Merhaba arkadaşlar. Elimizde siyah çiçekli bir yazmamız var. Bu yazmaya bir model başlayacağız. Yazmamız böyle. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz. Evet, önce sinek kanadı yapacağız. İpimizi önce düğümlüyoruz. Evet, önce zürafamızı yaptık. Geri dönüp tepesine düğüm yapıyoruz. Evet, düğümden sonra da bir tane pırpır yapacağız sinek kanadımız için. Pırpırımızın tepesine batıyoruz. Elimize sabitleyip çekiyoruz düğümümüzü. Şuradaki ipimizi keselim. Pırpır yaptığımız, sinek kanadı yaptığımız yandaki zürafaya batıyoruz. Tekrar zürafa yapıyoruz bir tane. Düğümümüzü iyice çektikten sonra zürafamızın tepesine batıyoruz. Sonra pırpır yapıyoruz bir tane sinek kanadımız için.
Elimizi sabitledik düğümümüzü. Yaptığımız zürafanın tepesine batıyoruz. Sinek kanadımız için düğümü sıkılaştırdık. Dibine iniyoruz sinek kanadımız için. Evet, ikinci sinek kanadımızı da yaptık. Tekrar yandaki zürafaya batıyoruz. Düğümlüyoruz. Bu şekilde sinek kanadımız da güzel durmuş oluyor. Evet, düğüm yaptığımız yerin yanındakine, yandaki zürafasına batıyoruz. Tekrar bir zürafa daha yap, yapıyoruz. Tepesine batıyoruz. Sinek kanadı yapacağız çünkü buraya geri dönüp. Sonra pırpır yapıyoruz bir tane. Pırpırımızı yapıyoruz. Tepesine bir tane batıyoruz. Tekrar ipimizi aldık ve sinek kanadımızı tamamlıyoruz. Dibinden sıkıştırıyoruz. Alttaki zürafaya iniyoruz yanına. Düğümümüzü yaptık. Çekiyoruz ipimizi. Tekrar zürafa yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Tepesine batıyoruz. Pırpır yapıyoruz. Tepesine tekrar batıyoruz yaptığımız pırpırın. İpimizi çekiyoruz. İpimizi alıp dibinden sıkıştıracağız. Sinek kanadımızı yapıyoruz tekrar. iki, dört, beşinci ve son sinek kanadımızı yapıyoruz. Şimdi yandaki zürafanın tepesine battık. Zürafamızı yapıyoruz. Geri dönüyoruz. Zürafamızın tepesine tekrar batıyoruz. Tekrar pırpır yapıyoruz.
Tepesine batıyoruz pırpırımızın. Dibine batırıp düğümümüzü çekeceğiz. Evet, son sinek kanadımız da hazır. Şimdi yandaki zürafaya iniyoruz. Hem modelimize başlamadan önce üç tane zürafa yapacağız. bir, iki, üç. üç tane yaptık. Sonra dördüncüyü yapıp yaprağımızı yapmak için geri döneceğiz. Dördüncü zürafamızı da yaptık. Geri dönüyoruz ve yaprağımızı yapacağız. Yaprağımız içinde bir tane önce pırpır yapıyoruz. Tepesine batıyoruz. Düğümü atıyoruz. İkinci defa dibine batıyoruz. Tekrar yukarı düğüm atıyoruz. Dibine tekrar batıyoruz yuvamızın. Üçüncü düğümümüzü atıyoruz. Tekrar yuvamızın dibine batıyoruz. Şimdi dördüncü düğümümüzü yapacağız. Yaprağın büyüklüğü size kalmış. İster dört düğümde bitirin, ister beşinciyi yapın.
Ben dört düğümde bitirmeyi istiyorum. Evet, bu da sondu. Şimdi yaprağımız oluşuyor. Elimizi ayarlıyoruz, ipimizi çekiyoruz. Şu şekilde oldu. Şöyle başın son başı düzeltebiliriz. Sonra yaprağımızın yanına aynı yuvanın içerisine iki tane pırpır yapacağız. Biraz boyutları küçük olacak. Bir, iki. Evet, yuvamızdan, yuvamızın yanındaki zürafaya batıyoruz. Birinci yaprağımız bitti. Yanındaki üç tane zürafamızı yapalım. Bir, iki, üç. Dördüncü zürafamızı da sinek kanadı için yapıyoruz. Zürafamızı yaptık. Dördüncü tepesine batıyoruz. Pırpır yapıyoruz bir tane. Yaptıktan sonra tepesine batıyoruz. Evet, bu şekilde pırpırımızı tamamladık. Şimdi modelimize geçiyoruz. Modelimiz zarif ve kolay. Şimdi sinek kanadını yaptık. Yaprağımızı yaptık. Yanına iki tane pırpır yaptık. Şimdi modelimize geçiyoruz. Evet, geldim arkadaşlar. Yaprağımızın yanındaki iki tane pırpırımızı ipimizi uzun bir şekilde şöyle tutuyoruz. Yaprağımızın yanındaki pırpırın içine batıyoruz.
Sonra ikincisine batıyoruz biraz ara vererek. Şöyle bir yuva yapacağız modelimiz için. Şu ipimizin fazlalığını kesebiliriz. Heh. Geri dönüyoruz. Yuvamıza yedi tane pırpır yapacağız. bir, iki, üç, dört. Pırpırlarımızı iğnemize şöyle düzeltebiliriz. Muntazam olması için. beş, altı ve son pırpırımızı yapacağız. yedi. Son yaptığımız pırpırın tepesine batıyoruz. Geri dönüyoruz. Burada yaprağımızı da birleştirebiliriz. O zaman biraz daha düzgün durabilir oyamız. Son pırpırın tepesine battıktan sonra yaprağımızı birleştiriyoruz. Şöyle. Arada bir pırpır bırakarak diğerine batıyoruz. Köprü yapacağız. Bir tane bıraktık. İkinciye batıyoruz. Ortalarda birer tane pırpır bırakıyoruz. Arada bir tane bıraktık. Sonuncuya batıyoruz.
Sonra zürafamızı aşağıdaki bir ikinci zürafamıza sabitliyoruz oyamızı. Şimdi üstüne yapacağımız sık iğneler düzgün dursun diye üstüne yaptıklarımızın üstlerinden birer kere daha gidiyoruz. Sonra sık iğnelerini yapacağız arkadaşlar. Battığımız aynı yerlere batıyoruz. Şöyle. Bunu da baştaki zürafaya pırpıra batacağız. Sonra geri dönüp sık iğneler, sık iğnelerimizi yapıyoruz. üç tane sık iğne yapacağız. bir, iki. Aslında zürafa yapıyoruz ama sık yapmış oluyoruz. İpini tamamen çekiyoruz. Şöyle. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağız. bir, iki, iki, üç. Yanına üç tane pırpır yaptıktan sonra bir, iki, üç. Öbür köprüye geçiyoruz. bir, iki, üç. Sık iğnemizi yapıyoruz. Sonra üç tane de pırpır yapacağız tepesine. Pırpırlarımızı şöyle iğnemizle düzeltelim arada.
üç pırpırımızı yapıyoruz. Bir, ikincisini yapıyorum. Yanına sık iğnelerini yapıyorum. Şimdi son köprüme geçtim. Bunu da sık iğnelerini yapıp pırpırlarını yapıp tamamlayacağız modelimizi. Modelimiz hem zarif hem de kolay. Şimdi pırpırımızı yapıyoruz. bir, iki, üç pırpırımızı yaptık. Şimdi yanına sık iğnelerimizi yapıp modelimi bitireceğim. Modelimin aralarına beş tane sinek kanadı koydum. Evet, son düğümünü de atıyorum ve modelimi bitiriyorum. Modelim bitti arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Evet. Şöyle.
Evet, yaprak yanına da zarif bir model oldu. Şimdi diğer renklerimi de göstereyim ben size. Şu şekilde arkadaşlar. Pembe, sarı ve mavi. Gold sarısı ve mavi. Bu şekilde. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere.